Haberim Var kanalından hepinize merhabalar. Foreign Affairs'ten Bayraktar T B iki analizi, savaşın beklenmedik kahramanı. Değerli izleyenler, Rusya'nın Ukrayna'ya yönelik yirmi dört Şubat'ta başlattığı saldırılar devam ederken, Foreign Affairs'ta yer alan Ukrayna Savaşı nasıl yeniden çevirdi? Makalede T B iki Bayraktar SİHA'ların savaştaki rolüne değinildi. Lauren Kahn tarafından kaleme alınan makalenin girişinde şu ifadelere yer verildi: Rusya'nın Ukrayna'yı işgalinin başlangıcında uzmanların çoğu Kiev'in hızla düşmesini bekliyordu. Ukrayna kuvvetleri daha büyük ve daha iyi silahlanmış bir orduya karşı savaşıyordu. Rusya'nın birlikleri daha fazla muharebe tecrübesine ve finansmana sahipti. Tabii ki Kiev düşmedi. Bunun yerine, Ukrayna ordusu Rusya'nın Kiev'e yönelik saldırısını durdurdu ve geri çekilmeye zorladı. Ukrayna'nın şaşırtıcı başarısının birkaç nedeni olduğunu dile getiren Kahn, Rus ordusunun lojistik başarısızlığının ve Rus askerlerinin moralinin bozulmasının bunda rol oynadığını dile getirdi. Kahn, Batı'nın Ukrayna'ya verdiği destek ve Ukrayna askerlerinin kararlılığını da sözlerine ekledi. Türk yapımı Bayraktar T B iki İHA'larının savaşta önemli rol oynadığına değinen Kahn şu ifadeleri kullandı: Ukrayna'nın Türk yapımı Bayraktar T B iki insansız hava araçlarını konuşlandırmasını düşünün. T B iki beklenmedik bir kahraman, ucuz, saklanması zor ve ağır, ancak bu insansız hava araçları, topçu veya zırhlı araçlar gibi daha yavaş veya sabit hedefleri bile etkisiz hale getirmede çok başarılı oldu. Örneğin Mart ayında Ukrayna, Kiev'in kuzeyindeki bir Rus askeri konvoyuna saldırmak için bunları kullandı ve Rusya'nın geri çekilmesine yardımcı oldu. Koordinatları iletmek ve bir Rus kurtarma römorkörünün batışını kaydetmek için bir T B iki yerleştirdi. Ukrayna ayrıca drone'un zayıf yönlerini yaratıcı bir şekilde artıya dönüştürdü.